Arkadaşlar bugün Mastercraft'ta yanımda Mehmet var.
Merhaba arkadaşlar.
Beraber video çekeceğiz ve bir tane Survival serisine başlamak istiyoruz. Oluşturuyoruz. Sen, siz bunlara bakmayınız. Silelim bunları. Oluşturduk. Sizin gözünüz önünde seed falan yazmadık. Çöl var Mehmet. Güzel. Odun bulmaya gidelim.
Kanka şimdi biz buraya odun nereden bulacağız?
Burada var odun. Biraz odun kıralım. Ha arkadaşlar size taktik verem. Vereyim.
Arkadaş
Odunu kırıp tek tahta kazma yapın. Balta falan yapmayın.
Arkadaşlar bir de taktiğimiz e, odunu kırdıktan sonra tahta kazma yapıyorsunuz ya. Onu e, bir kılıç yapmayınız lütfen. Öneriyoruz.
Mehmet. Kaç like'da serinin devamı gelsin?
E, on beş like.
on beş like gelmez ki. Ben on like diyorum.
Arkadaşlar bizi üzmeyin. E, on like gelirse ya da on beş like bu serinin devamı gelecek.
Arkadaşlar gelmezse de yine devamını atabiliriz. Abone olabilirsiniz. Eğer videolara atlamaya başlarsak
Arkadaşlar beş abone gelirse de e, bunun e, menatını yapacağız.
yüz gösterme ve yüz gösterme yayını yapacağız elli abonede. Arkadaşlar. Ee, düştüm suya. Mehmet imdat.
Geliyorum kanka.
Sen gelene kadar kurtuldum.
Aman ne kurtuldum.
<laughs> Ver bende toprak.
<laughs> Benden geldi. Arkadaşlar şimdi hızlıca ben yapıyorum, bir bok yapmaz behçet.
Mehmet amele. Mehmet küfür etme lütfen. Linç yemek istemiyorum. Sonra ben linç yiyorum.
Arkadaşlar bu arada yeni başladık biz buna. Bu serinin devamını gelme, gelir inşallah abonelerle.
İnşallah sormazsınız neden pembe çiçek topluyorsun diye.
Arkadaşlar bu arada amacımızı söylemedik. Demir set olup elmas bulacağız.
Bu videoda düzgün bir ev yapıp olabilirsek demir set olacağız. Bir de elmas bulmaya çalışacağız bu videoda. Ama Mehmet bence madene ikinci videoda girişelim. Bu videoda ev yapalım. Nasıl fikir? Biraz taş kazalım. Kazıyor zaten Mehmet arkada.
Bu arada arkadaşlar ben neredeyim diye sormadım. Ben madendeyim. Taş kazıyorum. Taş malzemeleri yapıyorum.
Ben de çiçek, tohum falan topluyorum. yirmi üç tane çiçeğim var.
Neredesin diye sormayın yani. İsmim gözüküyor zaten, biraz hastayım arkadaşlar. Burnum tıkalı, konuşamıyorum.
Yazık çocuk hasta. Şarjım da az kalmış.
Arkadaşlar bu e,
Arkadaşlar bu dördüncü denememiz video çekmek için.
crafting table kırmayınız lütfen.
Kırmıyoruz, kırmıyoruz.
Arkadaşlar ben bir tane de kürek yapıyorum kendime.
Ee, Mehmet köşeye git.
Bir dakika, malzeme vereceğim sana.
Lan ver kaldı. Mehmet videoyu çeken benim. Benim dışarıda olmam gerekiyor. Tam tersini olmuş.
Oğlum crafting table çalmış diyecektim. Çalmamış.
Ne sandın?
Odun versene bana.
Taş kazma karşılığında odun. Dur Mehmet dur dur dur. Biraz toprak versene bana.
Al. Nerede?
Arkana bak.
Al kürek atayım ben sana kanka. Bu arada arkadaşlar e, açım görüyorsunuz. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Seninkini görmüyorlar. Mehmet dur bir dur.
Açım biraz yemek toplayacağım. Onu behçet göstermesin. Lütfen.
Kesinlikle iltifat yapıyorum.
Arkadaşlar koşamıyorum.
Mehmet gel. Odun mu istedin? Ha ha ha. Mehmet gel, taş kazma karşılığında odun atayım sana.
Bir dakika. Benim yanıma gelme, bir şey yapacağım ben.
Arkadaşlar daha sonra Mehmet'ten de şey yaparız. Mehmet'i de çekeriz. Ondan da video çekmeye çalışırız. Ya da bir günlüğüne hesapları değişiriz. Benim mükemmel skinimi görmeniz lazım.
Arkadaşlar çok güzel.
İkinci videoda göstereceğiz. Neden orijinal Minecraft değil Mastercraft diye sorarsanız. Bende orijinal Minecraft var. Ama Mehmet'in telefonuna yüklenemiyor. Sürüm versus falan. Sürüm ve benzeri sorunlardan dolayı. Mehmet burada maden buldum.
Bir dakika.
Oo. Ne var? Bakalım. Zombi var. Kanka kaldım ben burada. Lan zombi gel- köylü geldi.
Bu arada
Zombi köylünün sıfatına videodan bakarsın Mehmet, çok komik. Öldürdüm. Gel hadi gel bana.
bu arada arkadaşlar e, ben bir şey buldum. Behçet gelsin.
Piramit mi?
Ee,
Onu kendin yaptın. Biliyorum Mehmet.
yapmadım lan Allah. Arkadaşlar e, imkansız bir şey buldum bakın.
Lan! Beşli kaktüs mü buldun sen?
Dörtlü. Bir, iki, üç, dört.
Kesinlikle ben yapmadım. Geride kal.
Arkadaşlar şakasına Mehmet yaptı.
Aynen arkadaşlar, bu arada bulmadık. Bulsaydık ben burada bağırarak şey yapardım.
Mehmet gel gel madene gidelim.
Açım ben, aç öleceğim şimdi biraz.
Bende tavuk eti var.
Bende de inek eti var.
Şiş, pişirelim gel. Şurada çok derine inen bir tane maden var.
Koşamıyorum.
Mehmet'ten de video çekeceğiz. Bir günün hesapları falan değiştireceğiz. Hatta isterseniz çok beğenilirse yorumlara yazın. Zengin fakir bile çekebiliriz. Mehmet tabii, tabii ki fakir.
Bu arada arkadaşlar neden ıı, ben çekmiyorum diye sorarsanız ıı, ben şey yapamıyorum.
Mehmet Demir.
Iı,
O tam o kayıt işlemlerini çok bilmiyor.
kayıt işlemlerini biliyorum da yapamıyorum işte. O yüzden arkadaşlar çekemiyorum.
Ben diğer videoya ayarlayacağız.
Behçet'ten.
Ve neden mobil derseniz bilgisayarımız yok.
Kanka demir buldum.
Burada da var. Bana taş kazma at.
Attım ben sana.
Taş kaz biraz. Biraz çalış ya amele.
Arkadaşlar yarım saatten beri ben burada gö- görüyorsunuz. Kendi bir bok yaptığı yok. Ben burada ne?
Mehmet bak lütfen argo kullanma.
Bu argo değil.
Bok argo. <laughs> Dınt. Yap. Sonra linç yeriz. YouTube banlar beni. Sana bir şey olmuyor. Benim hesaba gidiyor. Benim hesap gidiyor.
Bu arada arkadaşlar e, biz şimdiden demir bulmaya başladık. Bug falan yapmayacağız. Bazen bug oluyor. Bir bok oluyor.
Ben koyuyorum fırına demirleri.
Koy, ben koydum.
Modu ben kurdum. Bazen sıkıntı olduğu için silinebiliyor dünyalar. Ona çok dikkat etmek lazım.
Arkadaşlar silin silindiğinde de e, biz kendimiz yine dünya oluşturup onda kasılıyoruz.
Silinirse
Ya da aynı seed'e girip bir şeyler ayarlıyoruz.
ben sildim bir ekran görüntüsünü alırım. Arkadaşlar eğer dünya silinecek olursa aynı malzemelerle Metin envanterini de biliyorum. Az biraz demirimiz var. Bir demir set yaparız biz burada bölümde.
Bu arada arkadaş
Aslında evet biz çok yanlış yaptık. İlk bölümden madenin girişilmez.
bu arada arkadaşlar yapıyorum sana, ona yiyecek koyacağım.
Met bir tane daha fırın yap. Konuş.
Bu arada arkadaşlar şey ben açım. Daha benim yemeğim yok.
Bende var.
Bana ne oluyor? Birisi vuruyor bana. Sen vuruyor.
Bana da vurdunuz.
Bak hala vuruyor. Aa, açlıktan ölüyorum ben. Arkadaşlar açım.
Fırına bak, fırına fırına. Alttaki fırına.
Yedim arkadaşlar.
Yemek yok mu sende? Birimiz yemek toplasın gelsin.
Yok.
O zaman ben demir balta yapıyorum.
Sen topla. Hala ölüyorum. Kim vuruyor bana?
<laughs> Ben elim çarptı. Demir balta yapıyorum.
Arkadaşlar hemen demir malzemeleri yapak.
Elimde ne var?
E, odunum var mı?
O ne lan? Ben senin sıfatına tüküreyim.
Ben Mehmet lütfen.
Arkadaşlar argo kullanmıyoruz kesinlikle.
Mehmet bak lütfen küfür etme. Sonra bana bağırıyorlar. Dışarıdan gelen köpek sesi. Ben şu an Mehmetlerin evindeyim.
Bu arada arkadaşlar birbirimizin internet bağlanmıyor, şey olmuyor. O yüzden aynı beraber çekemiyoruz. Çekseydik.
Mehmet'te de bir sürüm sıkıntısı oluyor. Bazen çok kasıyor, atıyor onu oyundan. Ondan da çektirmiyor.
Arkadaşlar bu arada Minecraft videosu değil sadece. Roblox videosu da gelecek.
Belki. Eğer like atabilirlerse lütfen.
Arkadaşlar lütfen like atın. Abone olun.
Yoksa Mehmet ölür.
Arkadaşlar bu vallahi beni çiğ çiğ gebertirler.
Ben bende üç tane çürük et varmış.
Bana versene. İyi ki ver dedim.
İnek eti vereceğim sana. Do you love me? Bizim yer yok. Do you need me?
Bu, bu arada arkadaşlar ben biraz kömür toplayayım, meşale yapayım.
Mehmet'in ismini gördüm.
Şurada arkadan gidiyorum bu arada. Aa, demir bulmuşum yanlışlıkla. Bu arada arkadaşlar behçet gelince bir bana baksın. Ben bir şeyler yaptım kendime.
Ben şu an onun hesabını görebiliyorum da ismini bulamadım. Nereden giriliyor bizim orası?
Şu inekleri öldürdün mü sen hiç? Yemek.
Yemek topluyorum.
Ben Behçet'i şimdi görüyorum. Kalsın bana doğru. Bu arada arkadaşlar akşam oluyor. Behçet'ten görüyorum ben.
Arkadaşlar Mehmet'i gördüm.
Kaz Behçet bana doğru, ben kazıyorum şu an.
Ula köpeği sustur Mehmet.
Arkadaşlar bizim orada laf falan yok, ben görmüyorum.
Lav yok değil mi?
Sen bana. Bu arada arkadaşlar o bizim köpek havlayan. Ne havlıyor gerizekalı bilmiyorum.
Mehmet lütfen.
Ne bizim?
Arkadaşlar şarjım az. O yüzden video kısa olacak.
A
Yarın da selamünaleyküm. Oo, abimiz demir gözlük yaptı. Bana var mı?
Yok biraz demir toplayalım yapacağız. Ar fırına tam yapar bana, ben açım.
Ben yemek yapacağım. Bende şey yok. Dört tane inek eti koydum. Aa abla.
Arkadaşlar zombi ses geliyor da nereden geldiğini bilmiyorum.
Ben balta. Ha evet. Lazımsa bende bir tane taş balta var. Bende demir balta var.
Ben arkadaşlar şimdi yapmayacağım malzeme, yavaş yavaş şey yapıyoruz.
Ben sırf et toplamak için yaptım. Bir de savaşmak için. Bir de odun kırmak.
Arkadaşlar herhalde zombi spawner var. Temikten zombi sesi zombi sesi geldi.
Az önce Mehmet temikken diye bir kelime yok.
Ha bu yukarıdan çıkış var oradan. Mehmet ben burada duruyorum. Birbirim şimdi kaybolur, mal olur.
Arkadaşlar demir buldum biraz.
Fırında yemek var. Neyle pişireyim? Çubuk. Fidan.
Aa, arkadaşlar ölüyordum.
Mehmet'in canı azdı. Yemeğim var.
Demirin yüzünden ölüyordum.
Mehmet ben kendime deri kaskı yapıyorum.
Tamam yap.
Kask yapalım. Boya. Aa, bunun için kazan lazım şu deri kaskı boyamak için. Ha arkadaşlar neden bu kadar çiçek topladın? Tabii ki boya yapmak için.
Neden diye sormayın yani. Bu arada arkadaşlar ben demir kazıyorum. Behçet'in yanında değilim. Biraz uzaktayım.
Arkadaşlar inşallah edit de güzel olur. Hızlı geçiş yapabilirim birkaç yere. Birkaç yeri kesebilirim ona göre.
Arkadaşlar bayağı bir demir buldum. Behçet'in yanına değilim.
Sonra neden bu kadar kasıldınız falan demeyin. Az kasılırız zaten o kestiğim alanlarda da. Zaten benim envanterimi görüyorsunuz. Sandığı falan da görüyorsunuz. Ben seed'i alırım. Koyarım.
Behçet'in yanına gidiyorum arkadaşlar şu an.
<coughs>
Geldim. Demir.
Arkadaşlar sağ olun çok yaşa dediğiniz için.
Arkadaşlar e, bu arada ben açım. Behçet bugün bana yemek verirse.
Aşağı bak. Kömürüm varsa koy, yeme ısıtacak bir şeyim yok.
Sandıkta vardı. Bir dakika, burada kömür var. Kazıyorum ben.
Sandıkta kömür yok. Kanka suyu, su var mı yakınlarda?
Ben üç tane kastım.
Ya da iskelet falan öldürdün mü hiç? Kemiğin var mı?
Yok.
Arkadaşlar aslında bizim amacımız bugün şey yapmaktı. Ev yapmaktı ama daha çok madene giriştik. Ben
İskelet sesi geliyor arkadaşlar.
benim sesler full değil. Örümcek sesi de var.
Ben
Suya düştü bir şey. Arkadaşlar şarjım çok az kaldı. on bir civarında. Yani, sen bana bazı şeyleri sorma, videodan bakarsın.
arkadaşlar bak oldu. Demirler gitti.
Ee, de... Arkadaşlar bu yüzden Mehmet yemek almıyor.
Arkadaşlar on dört tane demir gitti. On, hatta
Arkadaşlar Arkadaşlar bir ses gitti. O yüzden ben burayı keserim sessiz olan yerleri.
arkadaşlar e, demirler gitti.
Arkadaşlar yirminci dakikaya geliyor. Demirler de gitti. Arkadaşlar demirler yok. Şu an Crafty'den almayacağız.
Arkadaşlar on altıncı dakika oldu. Ben videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Bye bye. Mehmet bye bye de.
Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.